Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Arda Turan var.
Evet, ben varım. Yaşasın.
Tokat atma cezalı oynayacağız. Arda Turan.
Efe'yi tokat komasına sokacağım arkadaşlar.
Hadi bakalım kim kime... Anam. Kim kime tokat atacak arkadaşlar, bakacağız. Cezalı bir oyun. İlk cezalı oyun olacak bu.
üç el oynayacağız değil mi Efe?
Evet, üç el oynayalım. Değil mi Mıstık?
Evet.
Mıstık'la sonra yaparız videolar.
<laughs>
Bir kere nene kılığına girdi.
Aynen. Ama o video atmamıştık.
Uhu.
Ana bir sıfır.
Müthiş bir gol.
Ben bu oyunu oynayamıyorum arkadaşlar. Hard'ı yendim ama bunu ben yem... Ana. Ablam yenmişti onu.
Efe'ye ilk tokat için beş gol kaldı.
Abi atamayacaksın. Ana.
Hayır.
Ana.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Sayılmıyor.
Bana ne?
<laughs> Dayak yemek istemiyorum.
<laughs> İşte bu dayak.
Biz de hile yaparız.
Oh.
Gol! Arda seni yenmem için altı gol kaldı.
Benim dört golüm kaldı.
O biraz hızlıca.
Ana.
İşte bu üç gol, üç gol.
Ana. Al değil mi?
Ah.
Ne oluyor lan? Gel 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 al. Al al. Al vereceğim sana al. Ana olmadı. Anam.
<laughs> Hadi iki gol.
Hayır tokat yemek istemiyorum.
Evet, Efe sırada tokat yiyebilir.
Efe harika bir tokat yiyecek benden arkadaşlar.
Ay yemeyeceğim.
Bunu bilmeniz lazım gerekiyor.
Yemeyeceğim.
Niye arkadaşlar diyorsun?
Aa, aa, beş iki.
İzleyenler var mı?
İzleyenler arkadaş olduk biz izleyenlerle.
<laughs> Ah.
İzleyenler wow!
Ve Arda Turan'ın iki sayısı kaldı. Efe, Efe'nin de dört sayısı kaldı.
Dört.
Ve Arda Turan'ın bir sayısı.
Efe galiba tokat yiyecek. <laughs>
<laughs> Yaklaş biraz. Anne! Yemeyeceğim. Ay! Ay! Yemeyeceğim. <laughs> Altı beş.
Evet, sanırsam berabere, beraberden gol yiyebilir Arda Turan.
Ulan ben mi yiyeceğim?
Efe yerse, Efe yerse, Efe, Efe, Efe gol yerse dayak.
Yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Dayak istemiyorum.
Ve
Dayak istemiyorum. Dayak istemiyorum.
evet arkadaşlar, Arda Turan galip geldiği için Efe'ye bir tane topa, tokat vuracak. Sert de değil, yavaş da değil. Orta, bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, Arda Turan galip geldiği için Efe'ye bir tane topa, tokat vuracak. Sert de değil, yavaş da değil. Orta, bir, iki, üç.
Arda Turan az önce galip geldiği için yine oynuyorlar. Bu bir başka bir saha. Arda Turan bir tane gol yedi.
Au.
Yeah!
Hayır. Au, elim yanıyor. Tabletin ekranı çok sıcak.
E, Efe de bir tane gol yedi.
Dın dın.
Ana, ana, hile yok, hileye gerek yok.
Aa.
Bu sefer dört olan kazansın. Evet.
Dört olan mı?
Evet, bu sefer.
Ve Arda Turan bir tane daha attı Efe'ye.
Tamam, oyunu dörtte bitirelim.
Gel bakalım, gel gel gel.
İki gol sonra Efe'ye bir tane tokat daha var.
Gel bile bile bile. Gel bile bile. Gel bile. Ne demek o lan? Ana.
Evet arkadaşlar üç bir oldu.
Efe, Efe dörtte kendisi istedi.
Arda Turan yeniyor.
Dörtte tokat yiyecek yine.
Arkadaşlar yedide bitiyor. Haksızlık olmasın. Efe'nin altı, altı Efe'nin
Tamam, yedide bitsin.
Yok, dörtte bitsin, kaybedeceğim.
altı Efe'nin Efe,
Ben bunu oynayamıyorum. Dörtte bitecek. Dörtte, dörtte.
Aa!
Hakem.
Efe'nin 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 altı puanı var.
Hakem dört. Dört. Boş.
altı puan olması gerekiyor.
Tamam, yedi birde bitiyor.
Aa!
Ee, şeyin Arda Turan'ın iki tane.
Hayır Efe, öyle bir şey yapma.
Wow, trolledim. Ama trolleyemedim. Woo!
İşte bu.
Tamam, uzatmayalım ya. Uzatmayalım. Başka maçı.
Bir, bir puanı kaldı Efe'nin.
Arda Turan buna kazanırsa oyun bitiyor ya. İşte bittiği için arkadaşlar iki sıfır garantili.
Aa!
Evet arkadaşlar Efe altı üç yaptı.
Şimdi
Wow! Şimdi bitiyor için. Wow!
altı üç oldu. İnanılmaz bir sayı. altı dört oldu.
Wow!
Az önceki gibi mi olacak Efecan'ın?
Hayır, bu sefer kazanacağım.
Evet arkadaşlar.
Hayırlı! Hayır!
Yine Arda Turan yendi.
yine tokat. İşte tokat vakti. Honya. İşte tokat vakti. Honya. Efe beni yenemez. Yani nasıl yedim?
Arkadaşlar başladık, bir sıfır.
Ha. Böyle bana bir şeyler oluyor. Kendimi hissetmiyorum. Hayır. Efe atma. Efe hayır.
Attım. Hop. Ana! Aa! Coşma vakti.
Efe yine çok en iyi taktiğini kullanıyor. Bodozlama taktiği.
<laughs>
Bodozlama taktiği. Evet Efe. Efe çok götürüyor işi valla.
Hadi.
Değil, ben ama yine atarım ben Efe'ye tokat.
Tamam. Hayır hayır. Sen bu sefer bende.
Efe'ye tokat atacağım, yine atacağım, yine atacağım.
Bu sefer tokat bende. Bu sefer tokat bende.
Yine atacağım. Bana ne? Ben yetişeceğim sana. Oha.
Ya! Ay! Burada Arda Turan niye bıraktın ya oyunu? Oyunu bırakmasa iyiydi.
Tutacağım, tutacağım, merak etme.
Hadi kazanır.
Aa!
Kazansan iyiydi.
Yetişeceğim, yetişeceğim. Oo, güzel attım.
Aa, iki tane kazanmışsın.
Güzel çaktım.
Bari iki bir bitsin rahat. Uuu. Aa! Aa!
Oha, top.
Ay vuruyor.
Vur hadi.